Merhaba, ben Nisa. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim başlamadan, bu videoyu telefonla çekiyorum ve ön kamerayla çekiyorum. O yüzden muhtemelen görüntü kalitesi e, diğer videoların da çok kötüydü ama bunun daha da kötü olabilir. E, ama başka çarem yok. Şu an kendimi görmek zorundayım. Sürekli duruyor telefon, diğer türlü boşa gidiyor konuştuklarım. Aslında ilk defa ne konuşacağımla ilgili hiçbir hazırlık yapmadım. Ne başlık yazdım, ne metin yazdım, herhangi bir şey yapmadım. Doğaçlama anlatmaya karar verdim. E, o yüzden biraz daha sohbet gibi olacak. Bugün <laughs> buraya Cumhurbaşkanı geliyormuş. O yüzden sürekli helikopterler uçuyor. E, helikopterlerin de sesi gelebilir. Şimdiden hepsi için özür diliyorum. Eğer bunlar sorun değilse ve gönüllülük hakkında biraz konuşmak istiyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Arada bir ekrana da bakıyorum. Onun için de özür dilerim şimdiden. Özürlerimi dilediğime göre e, yavaş yavaş anlatmaya başlayabilirim aslında. Bugün biraz gönüllülükten bahsetmek istiyorum. Çünkü e, özellikle de büyük şehirde üniversite ya da lise okuyan öğrenciler bundan haberdar olsa da, hepsi aktif olarak gönüllülük yapmasa da duymuş oluyorlar en azından. E, pek çok şehirde okuyan öğrencinin gönüllülük yapmakla ilgili hiçbir fikri olmuyor. İstese bile ne yapacağını, nereden başlayacağını bilemeyebiliyor. Ama e, ben dört yıl İstanbul'da okumuş olan bir insan olarak e, orada bambaşka bir atmosfer olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten özellikle de istekli, bilinçli olan öğrenciler bundan çok güzel yararlanıyor. Çok güzel fayda sağlıyorlar topluma ve kendilerine. O yüzden biraz daha bilgisi olanların belki kendi tecrübelerimle bilgisine bir şeyler katabilirim. Hiç duymamış olanların ya da nereden başlayacağını bilmeyenlerin de fikir edinmesine yardımcı olmuş olabilirim diye biraz gönüllülükten bahsetmek istedim size. Giriş biraz uzun oldu. E ama dediğim gibi sohbet etmek istiyorum zaten biraz aslında bugün madde madde gitmektense. Ee, öncelikle benim gönüllülük serüvenim nasıl başladı ondan bahsedeyim. Ben üniversiteyi iki bin on altıda kazandım. İstanbul Üniversitesi'nde okudum. Diğer videolarımı izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Psikoloji bölümünden mezun oldum. Ee, üniversiteye gitmeden önce daha e, aslında üniversiteye gitmek kadar çok istediğim bir şey de benim gönüllülük yapmaktı. E, çünkü duyuyordum bunu yapan kişilerden. O zamanlar bu arada yani bundan bir beş altı sene öncesinde e, YouTube vesaire hiçbir şekilde bu kadar zengin içerik sunmuyordu. E, İnternette az çok bilgi vardı gönüllülükle ilgili, yurt içinde yurt dışında gönüllülük yapmakla ilgili. Ama araştırdım biraz e, ve bazı vakıfların isimlerini gördüm. Yani üye olabileceğim, sonrasında bu vakıflarla birlikte bir şeyler yapabileceğimi gördüm. Sonrasında ilk dikkatimi çeken tabii ki hepinizin de muhtemelen duyduğunu düşünüyorum daha önce Toplum Gönüllüleri Vakfı'ydı. Ve ben Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın İstanbul'daki örgütlenmelerini, bu arada Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın işte üniversitelerdeki yetkili öğrenci gruplarının olduğu yerlere örgütlenme deniliyor. Öyle tanımlamış olayım.
E, bunları araştırdım. E, sonrasında buldum ama nereden başvuracağımı bulamadım. Daha doğrusu şöyle yapmıştım. E, İnternetten bir başvuru formu doldurdum ama bana bununla ilgili hiçbir geri dönüş olmadı. Eylül ayındaydık, okul yeni başlamıştı daha. Sonra üniversiteye gitmeden önce e, Facebook'tan tanıştığım bir arkadaşım vardı. Coğrafya bölümünde okuyan Cihan hatta. E, onun bir fotoğrafında Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın bir etkinliğine katıldığını gördüm ve hemen mesaj attım. Dedim ki böyle böyle ben de çok istiyorum gönüllülük yapmayı, dahil olmayı, ne yapabilirim? Ne önerirsin bana diye. O da dedi ki biz şu anda eğitimler yapıyoruz. Toplum Gönüllüleri Vakfı'na ilk üye olduğunuzda başlangıçta birkaç eğitimi tamamlamanız gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam bunlara anahtar deniliyordu. İşte sarı anahtar, yeşil anahtar gibi. E, yanlış hatırlıyor da olabilirim ama böyle olması lazım. E, bunları tamamladıktan sonra artık gönüllü olmaya hak kazanıyorsunuz. Ama çok uzun bir şey değil. Birkaç günlük bir şey böyle. Çok da eğlenceli. E, onun şu an halihazırda olduğunu ve benim direkt gidebileceğimi söyledi. E, hatta İstanbul'da Ayasofya'nın tam karşısında eski bir konaktaydı. Böyle buz gibiydi hatta. Eylül, Ekim gibi böyle çok üşüdüğümüzü hatırlıyorum. E, orada bir etkinlik vardı. Bu etkinlikler genelde sabah saatlerinde başlıyor. İşte akşam üstüne kadar falan sürüyor. Sizin gibi bir sürü e, genç oluyor. Genelde Toplum Gönüllüleri Vakfı'nda şöyle, e, her üniversitenin hatta her fakültenin örgütlenmeleri oluyor az önce dediğim gibi. Mesela bizimki Beyazıt TOK'tu. E, onun dışında başka fakültelerde de ya da başka üniversitelerde de yine bu e, vakfın bazı sorumluları var. Bunlar bu arada hep genç öğrenci. Yani hiç yaşı çok büyük biriyle karşılaşmayacaksınız muhtemelen. E, sonrasında ona dahil oldum. Birkaç e, eğitimine katıldım vesaire. Zaten şöyle bir ortam oluyor orada. Pek çok farklı bölümden e, insan tanıma şansınız oluyor. Daha oradayken ben mesela bir sürü bölümde okuyan insanla tanışmış oldum ve sonrasında da dört senelik üniversite hayatım boyunca hep görüştüğüm kişiler oldu bunlar. Hala da görüşüyorum. E, gönüllülüğün, yeri gelmişken söyleyeyim, e, en güzel katkılarından bir tanesi kesinlikle bu. Yani inanılmaz, tahmin edemeyeceğiniz kadar e, farklı gruplardan, farklı bölümlerden, okullardan insan tanıyorsunuz. E, bu insanlarla birlikte gönüllü aktiviteler yaptığınız için aranızda çok güçlü bir bağ oluşuyor. Yani şöyle örnek vereyim size mesela ben iki bin on yedi olması lazım. İzmir'de bir Suriyeli mültecilerle çalışılan bir projeye katılmıştım ve sadece altı günlük bir projeydi. Ama hala o projede tanıştığım kişilerle iletişimimi sürdürüyorum. Yani altı gün içerisinde biz normalde belki bir senede tanıdığınız bir arkadaşınla yapmayacağınız kadar dolu dolu zaman geçirdiğimiz, faydalı bir şeyler yaptığımız için o bağ çok güzel güçleniyor ve inanılmaz güzel anılar oluyor. Ee, yani benim aslında başlangıç serüvenim böyle oldu. Toplum Gönüllüleri Vakfı ile oldu diyebilirim. Ee, hemen isterseniz aşağı yukarı size dört senelik üniversite hayatım boyunca, daha doğrusu son sene çok yapma şansım olmadı. üç sene diyeyim, nerelerde gönüllülük yaptığımı özetleyeyim şöyle. E, Toplum Gönüllüleri Vakfı bünyesinde e, az önce bahsettiğim gibi İzmir'de bir e, dönemsel projeye katılmıştım. Bir haftalık Suriyeli mültecilerle çalıştık. Onun e, yanında yine Toplum Gönüllüleri Vakfı Kızılay'ın Ortak bir Suriyeli mülteci çocuklarla çalıştığımız, etkinlikler yaptığımız bir projesi vardı. Ona katıldım. Yine TOGG'da e, Kalpler Bir Lösemi Sıfır projesinde gönüllülük yaptım. Lösemili çocukları hastanede ziyaret edip onlarla e, zaman geçirdiğimiz bir projeydi bu. E, bunun yanında e, müze gönüllülüğü yaptım. Üçüncü sınıftaydım yanlış hatırlamıyorsam. Birkaç ay süresince Yahya Kemal Müzesi'nde İstanbul'da müze gönüllülüğü yaptım. E, yani müzede çalışan birisi ne yaparsa onu yaptık aslında. Benim gibi haftanın belli günlerinde gelen, e, belli saatlerde gelen e, öğrenciler vardı. E, onlarla birlikte gelen turistlere müzeyi gezdirdik. E, bilgi verdik müze hakkında. Öğrencilerin okullarını ziyaretleri oluyordu bazen. Bunları yaptık. E, onun yanında yurt dışında katıldığım E V S projesi vardı. Bununla ilgili çok daha detaylı bir şekilde başka bir videoda size anlatmak istiyorum. Çünkü çok istediğinizi biliyorum. Daha önce bir videomda sormuştum. Kesinlikle çekmemi istediniz. E, yurt dışında yine katıldığım gönüllülük projeleri oldu. Yine yurt dışında katıldığım Youth Exchange'ler oldu. Aslında tam olarak gönüllülük diyemeyiz bunlara. Ama yine gönüllülük kapsamına giren çalışmalarımız da oldu onlarda. İtalya'da, Estonya'da. E, bu şekilde yani aklıma gelmeyen bir sürü şey vardır muhtemelen. E, bunun yanında aslında başvurup zamanım olmadığı için gidemediğim de çok fazla gönüllülük projesi oldu. Mesela Mavi Pusula Derneği'ni hatırlıyorum. E, köy okullarındaki çocuklar için e, malzeme toplanan bir projeleri vardı. Biriz Derneği'ni hatırlıyorum. Biriz Derneği yine ağırlıklı olarak psikoloji öğrencileriyle, e, sosyoloji öğrencileriyle vesaire çalışma yapan bir dernek. Şu an ne durumda çalışmaları bilmiyorum ama ben üniversitedeyken onların da bazı etkinliklerine katılmıştım, toplantılarına katılmıştım. E, gibi aslında çok fazla katılabileceğiniz yer var. E, bunu nereden araştırabilirsiniz? Hemen buna geleyim isterseniz. Şimdi bu çok değişiyor. Yurt içinde ve yurt dışındaki gönüllülük projelerine katılım e, tabii ki de farklı süreçler içeriyor. Ama e, benim size önerim açıkçası bireysel olarak da deneyimlediğim için e, ve gözlemlediğim için TOGG'dan başlamak çok güzel bir fikir olabilir e, diye önerebilirim ben size. Yani bireysel olarak böyle deneyimledim. Çünkü çok geniş bir ağları var gerçekten. Proje sistemleri artık çok güzel oturmuş. Siz dahil olduğunuzda direkt e, ilgi duyduğunuz bir alandaki bir projede gönüllülük yapmaya başlayabiliyorsunuz. Yani benim ablam da mesela Afyon'da üniversite okudu. O da toplum gönüllülerin bazı projelerine katıldı. E, Mersin'de üniversite okuyan arkadaşlarımdan yine TOGG'un projelerine katılanlar var. Türkiye'nin her yerinde zaten her üniversitede TOGG'un e, örgütlenmeleri var bildiğim kadarıyla seksen bir ilde. E, bu arada şundan bahsetmedim hiç konuşmaya başladığımdan beri. Gönüllülük derken ne yapıyorsunuz? Adı üzerinde gönüllülük yapıyorsunuz aslında. Gönüllü olarak yani e, çalışmanızın karşılığında para almadan e, bir takım çalışmalar yapıyorsunuz. Bu her şey olabilir. Mesela atıyorum ben müzede normal bir müze çalışanı ne yapıyorsa onu yaptım. E, ama bunu para almadan yaptım. Yani haftanın bir günü altı saat kadar hemen hemen Perşembe günleri gidiyordum yanlış hatırlamıyorsam. E, müzede gönüllülük yapıyordum. Oraya gelen ziyaretçileri gezdiriyordum. Bunun yanında e, bağlı olduğum yer, yani bu, sanırım o projeyi ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, sitesinden bulup başvuru yapıp gitmiştim. Tam emin değilim.
Onlar mesela benim öğlen yemeği ücretimi karşılıyorlardı. Bize öğlen yemeği için e, bir fiş veriyorlardı. Gidip e, o fişi anlaşmalı oldukları yerlerde kullanabiliyorduk. Öğle yemeğimizin ücretini karşılıyorlardı. Gün içerisinde istediğiniz kadar orada çay kahve içebiliyorsunuz gibi gibi. E, yani aslında e, masraflarınız karşılanıyor diyeyim. Yemek masrafınız vesaire, eğer varsa belki yol masrafınız, ama size çalışmanız karşılığında bir maaş ödenmiyor. Bunun yanında mesela lösemili çocuklarla çalıştığımız projede yine aynı şekilde haftanın belli günlerinde İstanbul'daki bir özel hastanedeki lösemi hastası çocukları ziyaret ediyorduk. Onlarla aktiviteler yapıyorduk küçük yaşlarda ya da on iki on üç yaşlarındaki çocuklarla. Suriyeli mültecilerle çalıştığımız projede İzmir'deki bir projeydi o. Gidip oradaki bazı mültecilerle görüşmeler yapıp içinde yaşadıkları koşulları öğrenmiştik. İhtiyaç duydukları şeyleri öğrenip sonrasında bir rapor oluşturup bunu sunmuştuk yetkili kişilere. Orada da yine otelde kalmıştık bir hafta süresince. Gayet güzel bir otelde, temiz bir otelde. Otel ücreti ödemedik hiçbir şekilde. Yol masraflarımız karşılandı. Otobüste gittiyseniz otobüs, uçakla gittiyseniz uçak gibi. Yol masrafınız, yerel ulaşımınız, yemek ücretiniz, her şeyiniz karşılanıyor. Yani cebinizden para çıkmıyor hiçbir şekilde. Sadece onlara e, verebildiğiniz kadar destek veriyorsunuz. Fiziksel olarak ya da farklı şekillerde. E, ama cebinize para da girmiyor. Yani gönüllülük kısaca bu aslında. E, bunun yanında bir de yurt dışında katıldığım iki aylık bir gönüllülük projesi vardı. Bu da E V S diye eskiden adlandırılan, şu an E S C oldu sanırım. European Solidarity Corps gibi bir şey olması lazım isminin. Burada da yine yurt dışına, dediğim gibi daha detaylı bahsedeceğim bir videoda bundan mutlaka. Moldova'da iki ay süresince iki bin on sekiz yılında olması lazım. Bir evde kaldım. Benim gibi başka gönüllülerin olduğu bir evde. Bir sivil toplum kuruluşunda ofis çalışanı gibi çalıştım, destek verdim. İşte bazen dışarıda sahada olmamız gereken çalışmalar oluyordu. Bu da kesinlikle hayatımda verdiğim en iyi kararlardan biriydi. Çok güzel bir deneyimdi. Türkiye'den giden farklı gönüllüler vardı orada. Aynı evi paylaştık onlarla. Orada da yine bir sürü hem Moldova'dan hem başka ülkelerden bir sürü kişiyle tanışma, arkadaş olma şansım oldu. Farklı bir ülkede yaşama deneyimi edinmiş oldum. Bambaşka, dilini hiç bilmediğim bir ülkede nasıl hayatta kalacağımı öğrenmiş oldum. Çok güzel bir deneyim oldu benim için gerçekten. Orada da yine bütün masraflarınız Avrupa Komisyonu tarafından karşılanıyor. Kaldığınız ev için herhangi bir kira vermiyorsunuz. Elektrik, su, internet gibi faturalar ödemiyorsunuz. Size ekstra bunun yanında bir de aylık belli bir miktar harçlık veriliyor diyeyim. Yani günlük üç euro gibi bir şey. Bu ülkeden ülkeye de değişebiliyor. Mesela ben iki bin on yediye de iki bin on sekize gittim az önce söylediğim gibi ve aylık altmış euro gibi bir şey alıyorduk sanırım. Dediğim gibi tüm masraflarınız karşılanıyor. Bu parayı da yaşam masraflarınız için, yani ekstra market masrafınız için vesaire alıyorsunuz. Ben o dönemde Yani altmış euro, euro şu anki kadar yüksek değildi. E, gayet yetiyordu. E, hatta üzerine ben para biriktirip iki tane ülkeyi bile gezdim. Romanya ve Ukrayna'yı da gezdim. Oradan biriktirdiğim paralarla. E, yani aslında çok güzel diyebilirim. Hem yurt dışında yapılan gönüllülük projeleri hem yurt içinde yapılan gönüllülük projeleri. Kesinlikle üniversitedeyken, özellikle de birinci ve ikinci sınıfta. Bunu neden söylüyorum? Çünkü e, her bölüm çok kolay değil üniversitede. O yüzden üçüncü ve dördüncü sınıfta özellikle staj yapmanız gerekiyor. Dersleriniz ağırlaşıyor. Bir yerde belki çalışmak istiyorsunuz part-time olarak ya da başka türlü artık derslerinize yönelmek istiyorsunuz. A L S'ye, Y D S'ye, K P S S'ye çalışmaya başlamak istiyorsunuz. Ve gönüllülük artık biraz zaman açısından sizi zorlayabiliyor. Ama özellikle birinci ve ikinci sınıftayken hem yeni gittiğiniz şehre alışmak için, hem yeni arkadaşlar edinmek için, çevrenizi geliştirmek, özgüveninizi arttırmak, hayat görüşünüzü e, genişletmek için mükemmel bir fırsat. İnsanlara fayda sağlayabiliyorsunuz. Hayata bakış açınız değişiyor. Yani ben şöyle hatırlıyorum mesela, e, ilk gönüllü iki sene ben çok aktif gönüllülük yaptım bu bahsettiğim projeler ve bunların haricinde şu an aklıma gelmeyen çeşitli projelerde, vakıflarda. E, sonrasında part-time çalışmaya başladım ve part-time çalışmak bana çok enteresan geliyordu. Yani çalışmam karşılığında az da olsa para almak e, çok enteresan geliyordu. Kendimi suçlu hissediyordum biraz, hani bunu benim gönüllü olarak yapmam gerekiyor gibi. E, bu tabii ki işin diğer bir kısmı. E, ama e, kesinlikle çalışmaya başlamadan önce bence edinmeniz gereken bir deneyim. Yani insanlardan maddi karşılık beklemeden onlara çeşitli alanlarda destek sunmak hem sizi çok geliştiren bir şey, hem insanlara fayda sağladığınızı görmek. Yani yardım edebilmenin verdiği o haz kendinizi çok iyi hissetmenizi sağlayacaktır. Emin olabilirsiniz. E, sadece şu önemli burada. Biraz daha e, tabii ki her vakfın çok arka planını araştırma şansınız olmuyor. Ama en azından işte Toplum Gönüllüleri Vakfı gibi, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı gibi. Mesela benim çok arkadaşım TEGEV'di sanırım. Orada gönüllülük yaptı. İşte ilkokul öğrencilerine belli zamanlarda gidip ders anlattılar, derslerine yardım ettiler gibi. E, çok var gönüllülük yapabileceğiniz kuruluş. Dediğim gibi bunların hani neresinden tutsam, neresinden başlasam gerçekten karar veremedim. O yüzden biraz böyle e, hazırlıksız bu videoyu çektim. E, ama isterseniz eğer e, daha detaylı bir şekilde liste liste nereden gönüllülük bulabilirsiniz, ben nerelerden buldum daha doğrusu. Şu anda belki aktif gönüllülük yapan arkadaşlarımla konuşup onlardan öğrenebilirim. E, sorabilirim. Siz yine biliyorsanız lütfen yazın. Ama benim önerim mutlaka ufak ufak araştırmaya başlayın en azından. İşte e, yani Google'a sadece yazsanız bile işte Ankara'da gönüllülük yapabileceğim kuruluşlar, İstanbul'da gönüllülük yapabileceğim kuruluşlar gibi bir dünya şey çıkacaktır. Toplum Gönüllüleri Vakfı'nı bile araştırsanız olur. E, bu anlamda Facebook ve Instagram inanılmaz iyi bir kaynak. Ben mesela ilk başladığım zamanlarda iki bin on altı gibi Facebook'ta çok aktifti e, bu kuruluşlar. Hala da aktifler. Telegram mesela. Telegram'da gerçekten çok güzel gönüllülük projeleri paylaşılıyor yurt içi ve yurt dışında. E, bunları ufak ufak bulabilirsiniz. Biraz araştırın. En azından Facebook'ta o gruplara girin, proje ilanlarını görün gibi.
Arkadaşlarınıza yine sorabilirsiniz. Eminim ki her üniversitede mutlaka vardır e, Toplum Gönüllüleri Vakfı gibi vakıflarda gönüllülük yapan kişiler. Ama bir yerden e, yani başlamanız çok güzel olur. Tabii ki gönüllülüğü illaki bir kurum e, altında yapmak zorunda değilsiniz. Bir derneğe bağlı olarak yapmak zorunda değilsiniz. Bireysel olarak da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi e, toplu olarak takım çalışması halinde e, birilerine katkı sağladığınızı görmek, bir şeylere katkı sağladığınızı görmek inanılmaz güzel bir duygu. Sizi inanılmaz geliştirecek olan bir duygu. Ve ben inanıyorum ki toplumu da çok geliştirecek, insanların bakış açısını değiştirecek olan bir duygu, bir deneyim. O yüzden bence araştırmaya başlayın ufak ufak. Çok fayda sağlayacağını göreceksiniz size. Ben bununla ilgili aslında iki bin on altıdan beri blogda yazılar paylaşıyorum. Bilgi vermesi açısından o yazıların linklerini aşağıya ekleyeceğim. Doğrudan bütün kurum kuruluş isimleri yok orada. Çünkü dediğim gibi güncel olarak bakmadım. Pandemi dolayısıyla ben de uzun bir süredir hiçbir kurumda gönüllülük yapmıyorum. Ama benim yazılarımdan da yararlanabilirsiniz yine. Orada bahsettiğim yazıları da mutlaka aşağıdan okuyabilirsiniz. Ee, yine ekstra sorularınız olursa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yani Instagram'da so- Instagram'dan da soran çok kişi oluyor. Ee, psikolojiyle ilgili sorular özellikle önceki videolardan dolayı. E, hepsine geri dönüş yapamıyorum şu sıralar e, maalesef. E, tercih döneminde özellikle çok soru soran oldu. E, yine Instagram'dan da sorabilirsiniz. Zamanım oldukça dönüş yapacağım mutlaka. E, ama mailden ya da Instagram'dansa şu an e, en e, doğru yer aslında herkese fayda sağlayabilecek olan yer kesinlikle yorumlar. E, ayrıca diğer sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Blogu takip edebilirsiniz. Orada da yazılar paylaşıyorum mümkün olduğunca sıklıkla. Aşağı yukarı kendi gönüllülük deneyimimden bahsettim. E, belki size de fikir verir. Nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız en azından e, benim deneyimim aracılığıyla harekete geçebilirsiniz. Umuyorum e, çok güzel olur bu süreç sizin için. Dediğim gibi bununla ilgili zaten videolar paylaşmaya devam edeceğim. Sadece biraz daha şöyle kafamı toparlayıp e, nereden başlayabilirim, nasıl ele alabilirim diye bakmam lazım. E, o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Ayrıca de şunu rica ediyorum sizden. Sonraki videolar için spesifik sorularınız varsa eğer onları da lütfen benimle paylaşın ki o sorular üzerinden gidebileyim. Daha kolay olsun benim de işim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.